Ege İhracatçı Birlikleri, EİB, Haziran ayında %17 azalışla 1 milyar 329 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi. EİB'in 2024 yılının Ocak-Haziran döneminde ihracatı 9 milyar 21 milyon dolar olurken, son bir yıllık dönemdeki ihracatı 18 milyar 77 milyon dolara ilerledi. Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Jack Eskinazi, birliğimizden yapılan sanayi ürünleri ihracatımız 688 milyon dolar, tarım sektörlerimizin ihracatı 550 milyon dolar olarak gerçekleşti. Haziran ayında 178 farklı ihraç pazarına ulaştık ve 73 ülke ve bölgeye ihracatımızı artırmayı başardık. Avrupa Birliği'ne ihracatımız 2024'ün Haziran ayında 626 milyon dolarlık hacme ulaşırken, toplam ihracatımızda Avrupa kıtasının payı %53 olarak kayıtlara geçti. İhracatımızdaki ilk 5 ülke, Almanya'ya 139 milyon dolar, Amerika Birleşik Devletleri'ne %114 milyon dolar, İtalya'ya 86 milyon dolar, İspanya'ya 84 milyon dolar, Birleşik Krallık'a 73 milyon dolar olarak gerçekleşti. Sürdürülebilir büyüme için düşük enflasyon şart. Düşük enflasyon için de daha çok üretim şart. Ne kadar fazla üretirsek enflasyonu o kadar düşürebiliriz. Bizim stratejimiz, çok üret, çok ihraç et, enflasyon daha çabuk düşsün olmalıdır. Kur oranlarımız faiz ve enflasyonun gerisinde kaldı. Bu şekilde sanayide, ticarette, dijitalleşmede, tarımda katma değer temelli üretimi ıskalıyoruz. Ekonominin faiz enflasyon kur sarmalından kalıcı olarak çıkarılmasını, 2025 yılından itibaren enflasyon görünümünün daha olumlu olacağını ümit ediyoruz, dedi.